Herkese merhabalar. Bugün görmüş olduğumuz tulumbamızın ya kuyusunda su bitti ya boruda su bitti veya delikleri üstte kalıyor veya boru delindi. Artık her neyse yeterli su gelmiyor, hava yapıyor. Biz de o yüzden dedik ki boruyu değiştirelim. Şimdi burayı kırmakla başlayacağım işe. Buraya beton dökülmüştü. Burayı kırdıktan sonra traktörle boruyu takıp yukarı çekmeyi deneyeceğim. Eğer çıkartabilirsek aynı yerinden yeni boru sallayacağım. Çıkartamazsak da yan tarafına artık yeni tulumba çakacağız. Yani yeni boru takacağız. Üzerine tulumba takıyorsunuz. Elle çalışıyor. Şöyle de size göstereyim. Bir açıyorsunuz. Bu şekilde çekiyorsunuz. Sıkıntısı bu. Hava yapıyor. Hemen suyu çıkartamıyor. Su kaçmasa bile. Aslında su var. Su var ama büyük ihtimalle burada bir delinme veya çekmesi için delinen delikler fazla yukarıda kaldığı için, su seviyesi düştüğü için hava yapıyor diye tahmin ediyorum. Neyse işimize başlayalım. Şurada bizim bir hiltimiz olacak. Bu tarz işlerde kullandığım bir şarjlı takımım var. Bayağı da iş görüyor. Ya Çin malı bir şey ama bayağı da iş görüyor yani. Burası benim çalışma odam. Burada bizim az çok her işimizi görecek alet edevat var. İndiriyorum.
Tam geri gel öyle.
Geri mi?
Al gel.
Evet arkadaşlar, tulumbayı oradan sökmekten vazgeçtik. Direkt yerine yenisini vuralım dedik. Burayı biraz bulguyla birazcık deldik. Yumuşaltabildiğimiz kadar yumuşatacağız. Sonrasında da tulumba borusunu koyup çakmaya başlayacağız. Şimdi gidip su motorunu çalıştıracağım. En azından burayı biraz daha toprak gevşer veya toprağı dışarı atar. Hep birlikte göreceğiz. Galiba evet doldu. Ah. Su motorumuz da Lamborghini on yedilik. Mısır tarlalarımızı bununla suluyoruz. Bu şekilde. Şimdi çalıştıralım. <laughs> Oo. Bu bayağı buraya boşaltır ha. Bir pimaşı sokalım şuraya bakayım ne kadar oldu aşağısı. Daha var.
Ne kadar? Şöyle ortadan yapalım. Çok mu?
Hı hı.
Yani bir metre alan yetmez. Bir ver bakalım bunu.
Bir gaz vereyim ben de geleyim. O uzun demir lazım bize.
Herkesi aşağıya yapacak.
Ama uyuyor herhalde.
Hı hı.
Şey yap, ucunu eline böyle suyu sıkıştır. Geleyim mi az daha? O zaman burası çok şey oluyor ama.
Kaldır. Kaldır geri git sonra gel.
Daha inmez. Tamam bağla.
Dur oğlum bırak ya.
Bildiğim kuyu oldu bu ya. Moşon iyice aşağı geçti.
Geçsin ya, ona vura vura öyle şey yapacak. Keseceğiz ya, o önemli değil. Onu o genetik yapıyor, boş ver. İyi gidiyor şu an Doğukan. Tamam.
Gidiyor ha.
Hayt be. Dur. Evet, Ceren ipi tutuyor. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi altı metrelik borunun yaklaşık bir metrelik bir işi kaldı. Bir metre sonra tamam.
Şu boruyu alayım, bu, bu da zorlanıyor.
Toros. Tam göremedim. Hemen gitti. Benim sizi sağlam diyor. Ama senin Toros sağlam çıkar.
Çıkar. Evet.
Toros bir tane ya.
Yara. Yara da yara gidiyor.
Şahin'den iyidir Toros.
İyi tabii Şahin'den iyi. Yara yara gidiyor bir yere.
Senin Toros duruyor yani ha.
Duruyor duruyor valla.
Allah, satmayacaksın onu ya. Ha buralarda, tarlada, bağda, bahçede kullanılırdı o yani.
Ne yapacağım onu ben ya?
Açtı lan.
İyi Murat, gidersen güle güle.
Hadi.
Ben biraz kalkayım.
Ben şunu merak ettim de.
Onu takacaklar işte.
Bir taksınlar bir görelim ya.
E, tamam da bir suyu çek bakalım, biraz temizle, biraz kuvvet ver.
Ondan sonra Sucu Murat dersin.
Evet. Ha, bayağı yüksek oldu.
Şimdi olsun ya.
Olsun fazla olsun.
Baktı gökyüzüne.
Şu an
İlavelerden soyulmayacak mı?
bunu en son suyunu bir çekelim bakalım.
Çekelim şöyle.
Öyle gibi şey abi.
Tamam, şu an bu kadar yeter.
Tamam.
Su.
Su. Su. Şuna dökelim dur. O akmıyor ya. Şuna dökelim. O da yeter herhalde bakalım. Su hemen şurada ama.
Bak gel gel bak su çekiyor bak.
Bas bas bas. Sık biraz da.
Bak yeni su yeni yeni.
Bırak bırak. Bırak. Dök.
Geldi lan.
Zorluyor ya. Bırak.
Bırak. Kaç lira?
Aha.
Ne var ki?
Deliklerinde taş vardı onda.
Volkan, animatör evdeki şeyi açsın suyu. Şimdi dolduralım.
Böyle böyle çekeceğiz bunu. Bayağı çekeceğiz.
Güzel vakum yapıyor ama burayı. Ama şey, delikleri biraz sıkalı ya.
İşte o
O açılır o.
Ha.
bir, bir, bir gün çekmen lazım ki o şey yap.
Bak geldi zaten. Küçük geldi. Ya açar.
Diyor şu an.
Evet, görmüş olduğunuz gibi tulumbamız çektikçe, suyu daha çok temizledikçe suyumuz daha güzel gelecek. Şu an yoğun bir kum geliyor ve çamur geliyor. Bir de buna bir su santrafişi bağlayıp çekeceğiz. E, altı daha çok temizlendikçe suyumuz güzelce gelmiş olacak. Evet, son olarak da size yaptığımız işlemi kısa bir özet geçmek istedim. Şimdi biz burada öncelikle burayı bulgu yardımıyla bir metre, bir buçuk metre deldik. Ondan sonrasıyla Lamborghini su motoruyla buraya e, su bastık. Çünkü buranın zemini çakılı ve taşlı olduğu için gevşemesi için. Onu da yaptıktan sonra galvaniz borumuz. Bu arada galvaniz boru altı metre oluyor. kırklık boru bu. iki iki buçuk metresi yere girmiş oldu. Sonrasında da römorkun üzerine çıkarak balyozla vura vura altı metrede yere kadar soktuk. Sonrasında şu kısımdan e, üzerine bir metre ek yaptım ki tulumbaya bağlamamız için. E, yani kısacası işlem bu şekildeydi. Yani sonrasında bu vurduğunuz kısmı kesiyorsunuz. Buraya pafta yardımıyla diş açıp tulumba bağlantısını yapıyorsunuz. Size de suyu göstereyim. Yaklaşık üç dört, üç dört saat çektikten sonra suyun rengi açtı bu şekilde. Su da gayet güzel geliyor. Daha sonrasında da buna e, kumu biraz azaldıktan sonra motoru bağlayıp su santrafişini, hidrofor yani kısacası, suyu çekerek alttaki biriken çakılı kumu iyice çekerek tulumbamızın deliklerini iyice açmış olacağız. Bu videomuz da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.